Merhaba, sizi seviyorum, umarım her şey yolundadır. Bugün I am, varlık hissiyle ilgili, varlığın kendini bilme, var olma haliyle ilgili o I am olayını biraz açıyor olacağım ama görselleştiriyor olacağız. Görselleştirmek bence güzel olacak. Çünkü neden? Görselleştiriyorken formu anlayacağız, bedeni anlayacağız, zihni anlayacağız ve bilinci anlayacağız. Yani bunların hepsinin harmanlanmış bir içeriğini anlatmaya çalışacağım. Aktarabildiğim kadarıyla. O yüzden örneklerle anlatmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Lütfen odağınızı bende tutun. Telefonu at bir kenarıya. Telefonu bırak. Bırak telefonu. Şimdi derin birkaç nefes aldıktan sonra sakin ol. Gevşe, kaslarını gevşet iyice. Uzan. Ya da bilmiyorum nasıl izlemek istiyorsan, oturarak mı? Ama odağın burada olsun, olur mu? Şimdi bunu anlatırken tekrar geçen seferki gibi dedim ki okey, 3D programında bir şeyler yapayım ki öyle anlatabilmek daha mantıklı olur diye düşündüm. Ve birkaç sahne var şimdi burada ama öncelikle bakalım, bu programı açtığınızda, 3 boyutlu programı açtığınızda böyle bir düzlem gelir ekrana. Sonra modellemeye başlarsınız. <laughs> Karnım gurultuyor, daha kahvaltı yapmadım, okey. Böyle bir düzlem. Bomboş, biçimsiz, kokusuz, dokusuz, sonsuzluk var. Gördüğünüz gibi. Ne başı var ne sonu var. Değil mi? Burası bilinç. Ne demek isterseniz bilince. Allah diyebilirsiniz. Tanrı diyebilirsiniz. Enerji diyebilirsiniz. Kaynak diyebilirsiniz. Farkındalık diyebilirsiniz. Ne ile adlandırmak istiyorsanız. Peki bu bilinç arkadaşlar kendini deneyimlemek istiyor. Bu bilinç kendini deneyimlemek istiyor. Nasıl deneyimleyecek? Kendini Mel olarak deneyimlemek istiyor. Ya da sen olarak deneyimlemek istiyor. Nasıl deneyimleyeceğiz? Şimdi bunu nasıl anlatacağım? Kişiselleşmiş, kişiselleştirilmiş varlığı şöyle anlatabilirim size. Şimdi bir kağıt torba düşünelim. Kağıt torbanın üzerine 20 tane, 20 bin tane ya da 20 milyon tane delik açıyorum. Ve kağıt torbanın içerisine ışık veriyorum. Ne oluyor? O ışıktan Deliklerden ışık yayılmaya başlıyor, değil mi? Bu da ne demek oluyor? O çıkan delikten yayılan ışık kişiselleştirilmiş varlık hali. Varlığın ben varım, ben varlığımı hissediyorum hali kişiselleştirilmiş oluyor. Ve bu şekilde de deneyimi gerçekleştirebilecek demek oluyor. Öbür türlü deneyim mümkün değil. Peki bu noktalardan ışıklar çıkıyor dedik. Bu bilinçle varlık bilincinin arasında bir köprü yapıyor ya da kapısız bir geçit yapıyor diyebiliriz. Düşünürsek daha soyut bir şekilde. Çünkü baktığımızda o deliği geri takip edersek, o delikten çıkan ışığı geri takip edersek bilince geri dönüyoruz. Büyük bilinç diyebiliriz buna. Bir de küçük bilinç var. Kişiselleştirilmiş bilinç. Varlık hali. Bir büyük bilinç var, buradaki gibi sonsuz. Bir de kişiselleştirilmiş, bunu ben şimdi göz olarak anlatmaya başlayacağım size. Göz, kişiselleştirilmiş bilinç. Çünkü bu bilinç deneyimlemek istiyor. Kendini deneyimlemek istiyor. O yüzden de bir bedene ihtiyacı var. Erkek bedeni buldum. Kadın bedeni daha iyi olurdu. Erkek çok sevmem biliyorsunuz. Şimdi <laughs> okey, odaklanıyoruz. Bu bilinç, kişiselleştirilmiş bilinç, varlık bilinci gördüğümüz gibi göz olarak anlatıyorum bunu size. Büyük bilinç nasıl görecek varlığı? Kendi gözlerinden. Nasıl işitmeyi anlayacak, nasıl işitmeyi deneyimleyecek? Kulaktan, işitme halinden. Ve bu dünyaya geliyoruz bedenle birlikte. Neden? Beden bir arayüz gibi. Beden bir arayüz gibi. İnsan deneyimi için.
Hala ama bakıyorsun sonsuz. Formu anlayalım şimdi. Formumuz var. Forma giriyoruz. Değil mi? İnsan bilinci Tanrı bilincini anlayabilmek için, o büyük bilinci anlayabilmek için insan deneyimi içerisine giriyor. Buraya kadar anlamadığımız bir şey yok herhalde diye düşünüyorum. Bu bahsettiğim torba ve ışık örneğini bir de nasıl bir örnek olarak duyarsınız? Okyanus ve damla olarak duyarsınız. Okyanus uçsuz bucaksız bir okyanusu bilinç benzetmesi yaparlar. Okyanustan minicik bir damla çıkar. Onu da varlık olarak tanımlayabilirler. Öyle örneklendirirler. Anlayabilelim diye ikisini de şu an bahsetmiş oldum. Bunu anladık. Bir bilinç var. Bilincin kendini deneyimleme hali var. O da kişiselleştirilmiş bilinç. Şimdi ve bedene ihtiyaç var. Çünkü deneyimleyecek, değil mi? Arayüze ihtiyaç var. Mel'in bir varlık hissi var. Ben varım. Değil mi? Ben varım. Var olduğumu hissediyorum. Ve arada da geçit var. Bilinç genelde eril olarak adlandırılır. Kişiselleştirilmiş bilinç de dişil olarak adlandırılır. Ve bu iki eril ve dişilin birleşimi ya da dansı da diyebiliriz. Sat Chit Ananda olarak ifade edilir. Yani mutluluk hali. Çünkü onun bir tadı vardır. Eğer varlık haline dönebilirsiniz, yani farkındalık nasıl dönmek derken şöyle anlatacağım şimdi size. Nerede olduğunuzun hiçbir anlamı yok. Ne yaptığınızın hiçbir anlamı yok. Herhangi bir noktada mevcudiyet halini, ben varım hissine kapıldığın an bu büyük bilincin tadını alırsın. Büyük bilincin tadı vardır. Asla kopuk değiliz. Sadece şu an insan deneyimi içerisinde burayı deneyimlemek için benim bu bedene ihtiyacım vardı. Senin o bedene ihtiyacın vardı.
Şimdi geri dönüyoruz. Formu da anlayalım. Çünkü bir de formumuz var. Burada dünya sekmesi var. HDR'lar var. Buradan bir HDR atamıştım ben. Buraya ekledik. Dünyaya ekledik. İçinde bulunduğumuzu sandığımız şey. İçinde değiliz aslında. Evrenin kendini deneyimleme hali biziz. Gördüğünüz gibi. Pembe bulutları çok seviyorum. O yüzden böyle seçtim. Çok güzel. Okey. Bu dünyaya geldik. Beden arayüz dedim. Şimdi ne oldu? Şimdi biraz daha hayatımızı örneklendirmeye başlayarak bunu aktarmaya başlayacağım. Ama şu şeye bakıyorum. Ha, ışık eklemişim buraya. Okey. Şimdi bunu şey yapabilmek için ışığı eklemiştim bu arada da. Şöyle mi yapsak? Yapayım mı yapmayayım mı? Okey. Bir şey yapmayacağım. Ben varım hissiyle, saf bilme haliyle çocuklukta büyümeye başladık. Ama sistem Matrix olduğu için çocuk aslında bu her şeyle bir de ilk başta. O nondualite. Ama eğitim sistemi, toplum, aile vesaire falan. Çocuk diyor ki ben diyor, aslında şöyle örneklendireyim, okey. Beden yok. Çocuk her şeyle bir burada. Her şeyle bir. Herhangi bir benlik yok, ego yok daha henüz. Algıda bütün, her şeyle bütün. Sonra Matrix yavaş yavaş dahil olmaya başlıyor. Matrix dahil olmaya başlarken işte diyorlar ki senin adın Mel. Senin saçların kıvırcık. Senin saçın şöyle.
Sen şunları hızlı anlayabiliyorsun. Sen tembel bir çocuksun. Ödevlerini yapmıyorsun. Sen şunları yersin, şunları yemezsin. Deneyim şekillenmeye başlıyor açıkçası. Deneyim şekillenirken bu göz, yani bu farkındalık küçükken her şeyde birdi. Sonra algıda şöyle bir şey gerçekleşmeye başlıyor. Diyorsun ki ben 5 duyularımla da, 5 duyumla da burayı deneyimlediğim için bu 5 duyu da beyne sinyal yoluyla bana duyuları aktardığı için ben beynimin içindeyim herhalde. O yüzden göz şu an gördüğünüz gibi kafanın tam, yani kafayla bütünleşmiş bir halde. Diyor ki, şöyle yapalım. Evet. Diyor ki ben diyor sinyalleri vesaire falan beyin şey yapıyor. Ben diyor sanırım kafadayım. Farkındalık artık akmamaya başlıyor. Yani kafatasının içerisine sıkışmış durumda. Neden? 5 duyu sanki dışarıyı içeriye taşıyan kablolar gibi. Gözler birer kamera, beyin bir kontrol odası ve insan ben gözlerden bakan beynim demeye başlıyor deneyimi içerisinde. Zamanla ne oluyor? Bu benin etrafına katmanlar eklenmeye başlıyor. Nasıl katmanlar? Şuraya bir ev gelsin, şuraya insanlar gelsin, şuraya araba gelsin, otobüs gelsin, şuraya iş gelsin, para gelsin, bir şeyler bir şeyler. Tamam mı? Kimlik, para, ilişkiler, ünvan, ülke, geçmiş, siyaset. Siyaseti unutmayalım. <laughs> Siyaseti unutmayalım. <laughs> Türkiye'de doğanlar yani doğuştan siyasetin içinden çıkar. Evet. Ve sonra o saf ben buradayım bilinci tamamen unutulmaya başlanılıyor.
İnsan deneyimi içerisinde. Çünkü ben artık banka hesabında, ilişkilerde birilerinin onayında yaşamaya başlamışım artık. Yani farkındalığım tamamen dışarıya dönük bir şekilde yaşamımı sürdürmeye başlıyorum. Odağım ve farkındalığım tamamen dışarıya akıyor. Ben hiçbir şekilde içeriye dönük değil. Tamamen dışarı doğruya akıttığım bir enerji var. Burada kopuşun bir bedeli olmaya başlıyor ve bedel de çok ağır. Çünkü her travma, her korkuda farkındalık bedenden biraz daha çekilmeye başlıyor. Çünkü sen farkındalığı dediğim gibi bütün dış kısma, dışsal olan her şeye akıtmışsın. Mesela bir yara, bir kalp kırıklığı, bir başarısızlık vesaire falan. Ve her seferinde bizim o tanrısal farkındalığımız bedenden biraz daha uzaklaşmış oluyor gün geçtikçe. Çünkü neden? Dediğim gibi senin bütün farkındalığın, odağın dışarıya doğru dönük. O yüzden göz kocaman kafada oldu ve zihinsel bir boyutta yaşamaya devam ediyor kişi. Tanrısal farkındalık diyorum çünkü Tanrı'nın ya da Allah'ın bir parçası olan o kişiselleştirilmiş o bilinçten bahsediyorum orada. Böyle de ne oluyor? Bazı yerler donmaya başlıyor bedende. Bedende biraz daha hissizlik doğuyor. Taş kesiliyor bazı kaslar. Ya da nefesleri yarım alıyorsun ya da nefes aldığının bile farkında olmuyorsun. Çünkü bedenden tamamen kopuk bir şekilde yaşamaya devam ki. Böylece insan bir yandan sürekli düşüncelerle boğuşuyorken, yani sürekli o mental durumdasın. O yüzden kafadayız. Bütün farkındalığı burada taşıyorsun ve dışarıya dönük. Ama aslında bakıyorsun ki farkındalık bedenin bir yerine de geçebilir. Yani farkındalığı yapalım şimdi. Baş parmağının ucuna ver. Baş parmağına getir. Ya da omuzlarına getir. Ya da burnunun ucuna getir.
Farkındalık her yerde. Yani farkındalığı her yerde hissedebiliyorsun. Bedenle olan bağ koptu ama artık. O kadar zihin ve o kadar dışa dönük ki. Düşünceler de, geçen anlatmıştım bir videoda, yürüyen bant gibi kafada dönüp duruyor. Geçmiş, gelecek, endişe, kaygı, korku vesaire falan. Her düşünce. Her düşünceyi biraz daha enerji çekiyor yaşamından. Net. Her düşünceyi besliyorsun ve senin yaşam enerjini de çekmeye başlıyor. Ama sonra bir şey değişmeye başlıyor. Bu savaşın ortasında, bu insanın gerçekten yaşadığı bir savaş bu arada. Bir an duruyorsun, bir kalıyorsun ve fark ediyorsun ki, diyorsun ki yavaştan belki meditasyona başladın ya da bir nefes çalışması bir şey vesaire falan. Diyorsun ki ben düşüncelerim değilim. Ben düşüncelerim değilim. Düşünceler orada. O an bir şeyler çözülüyor içeride. Kontrol eden merkez biraz gevşemeye başlıyor. Zihin sessizleşmeye başlıyor. Ve yaşam aniden akmaya başlıyor. Tıpkı o çocukluk anılarındaki gibi. Meditasyon tam da burada bir köprü oluyor. Bir geri dönüş yolu gibi düşünebiliriz. Ama bu sefer dikkatini ver, odaklan olarak değil, artık hiçbir şeyi kontrol etmene gerek yok olarak meditasyon artık hayatımıza girdi. Meditasyon o kadar önemli ki, meditasyon sizi yapacak meditasyonun size yaptığı şeyi şöyle göstereceğim şimdi, hatta görsellerle daha iyi anlayacaksınız. Meditasyona oturdunuz bir süre. Hiçbir şey yapmama meditasyonunu yapıyorsunuz, değil mi? Odağı bile kapatmaya başlıyorsunuz. Ne oldu? Oturuyorsun biraz zaman geçtikten sonra beden algın yavaşlamaya başlıyor, değil mi? Beden algından çıkıyorsun ve Mekandan da kopmaya başlıyorsun. Zaman ve mekandan. Neyle bütün olmuş oldun? O büyük bilinç haline geri dönmüş oldun. Ufak ufak ama. İlk başlarda o kadar hızlı bir geri dönüş olmuyor. Yavaş yavaş onu sadece hatırlama noktasıyla kişi zaman içerisinde daha farklı bir evreye girebiliyor. Ne oluyor meditasyonda da? Nefes bir çapa gibi oluyor. Bedeninde bir tapınak gibi oluyor. Farkındalık yavaş yavaş bedenine geri dönmeye başlıyor. Omuzlarına, kalbine, karnına, ayağına, her hücreye seni tekrar görüyorum diyor. Şöyle. Farkındalık ne oldu? Şöyle küçüldü. Masum olmadığı için şu an o kadar zor yapıyorum ki. Okey. Farkındalık böyle eline geldi, karnına geldi, göğsüne geldi, kulağının arkasına geldi, alnına geldi, ayaklarına geldi. Bedenini görmeye başladın. İşte o noktada o I am, Ben varım, var olmanın hissi, bilincinin yeniden doğduğu anı temsil ediyor. Ne bir düşünce, ne bir direnç, ne bir inanç, ne bir kimlik, hiçbir şey yok. Sadece saf varoluş hali var. Sonra zaman geçmeye devam ediyor. Meditasyonu, pratiklerini devam ediyorsun yapmaya. Ve hatırlıyorsun, diyorsun ki ben farkındalığın kendisiyim. Bu hayatın içindeyim ve bu hayat da benim içimde. Böyle. Yani meditasyonun ne kadar güçlü bir şey olduğunu umarım tekrar altını çizebilmişimdir. Umarım anlatabilmişimdir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.